Evet arkadaşlar, benim adım MetiNN. Size bugün Huzuni hilesini tanıtacağım. Gördüğünüz gibi. İlk olarak Huzuni indirdiğinizde beyler klasörünü direkt buradan E S C'ye bastığınızda, yani Huzuni hilesine girdiğinizde Huzuni diye bir şey çıkıyor buraya E S C'ye bastığınızda beyler. Huzuni'ye giriyoruz. Buraya giriyoruz ve burada G U I diye bir şey var beyler. Buna tıklıyoruz. Buraya Y olarak işaretliyoruz. Ondan sonra done ediyoruz. Ondan sonra artık olmuş bulunmakta. Normal buraya geliyoruz. Ondan sonra Y tuşuna bastığımızda böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Burada hileler tabii ki var. Diyelim. Evet. Buradan arkadaşlar ekliyorsunuz. Şimdi teker teker anlatmaya başlayacağım. Beyler şimdi bunlara gerek yok. Auto T P gibi biliyorsunuz. Direkt otomatik T P kabul ediyor. Dolphin suyun üstünde gitme. No fall. E, düştüğünüzde canınız gitmiyor. Spider e, tırmanabiliyorsunuz bu şekilde. Bir dakika göstereyim. E, bu şekilde tırmanıyorsunuz. Ondan sonra sprint hızlı koşma. Step. Ondan sonra step. Şu şekilde bunların üstünden zıplamadan geçebiliyorsunuz. Şu şekilde. Ondan sonra bunları da yaptık. P V P mod diyor. Evet. Kill Aura beyler en çok kullanılanlardan bir tanesi. Otomatik vuruyor. Beyler şurada göstereyim. Bakın otomatik kendi kendine vuracak. Vuruyor otomatik gördüğünüz gibi. Ve evet, ondan sonra anti knockback var. Anti disconnecting var. Yani adam size bir tane adam saldığında direkt atıyor size oyunda. Auto shop diye bir tane daha şey var, bunu bilmiyorum. Giriş Jost var. Bu da herhalde okla ilgili bir şeydi. Şu da okla şunu gösteriyor, göstereyim size hemen. Yay. Yayla bir şey gösteriyordu. Ok. Bakın bu şekilde gösteriyor. Yani adamlara vurmanıza yardımcı olacaktır. Şu şekilde göstereyim size. Bakın. Gördüğünüz gibi vuruyor. Bakın. Evet. Ondan sonra Tracked bot otomatik, bu da otomatik vuruyor. Hop var. Moments var. Adeta. Diyelim buradan arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Ben kendim arkadaşımı ekledim. Nuker, evet. En sevdiğim yerlerden bir tanesi. Nuker neden olmadı?
Çalışmıyor sanırım. Ondan sonra After otomatik bu şey yapıyor. Şu da güzel bir şey aslında. Ama V I P'ler kullanabiliyor sadece. X-Ray var. X-Ray'de de beyler cevherleri falan gösterebiliyor ama ben de hiç cevher olmadığı için göstermeyecektir. Ben size ama göstermelik yapayım. Cevher alayım elime bir tane. Şuradan. Şunları yerin altına koyalım diyelim. Bakın. Bakın kırıyor. Nuker çalışıyor. Aha. Sağ tıklayınca Nuker çalışıyor ama diyelim çimenleri kırmak istiyorsanız sadece çimenleri kırıyor yani. Çimenleri tıklarsanız sadece çimenleri kırar, etrafınızdaki çimenleri. Nuker'ı kapatalım. Şimdi diyelim şu aşağıya cevherleri yerleştirelim. Yanına da zümrütleri yerleştirelim. Yanına da bunları yerleştirelim. Üstünü kapatalım. Ondan sonra X'e tıklayalım. Ve gösteriyor gördüğünüz gibi. Buradan onu ayarlarsınız. Zümrütü göstermedi. Şuradan ayarlanıyor. X-Ray'den ayarlayabilirsiniz diyelim. Ee, zümrütü ayarlayalım buradan. Zümrüt cevherini ayarlıyorsunuz. Oluyor. Cevher bulayım, bulamadım. Fail. Ee, sonra siz bulursunuz. Ben bulamadım şimdi. X-Ray'ı kapatalım. Şimdi yeniden tıklayalım. R'ye A D D Friend Word tanıtalım. Aa, burada How to Build var bir de ama onu V I P'ler kullanabiliyor beyler. Yani diyelim bir tane koyduğunuzda böyle böyle üst üste bir sürü koyuyor. Yani huzuni satın almışlar kullanabiliyor onu. Ondan sonra burada X-Ray Manager var. Burada dediğim gibi işte hangi eşyaları göstereceğini şey yapıyorsunuz. Player var. Speed Mine, Freecam. Freecam şu işe yarıyor biraz. Burada bulunuyorsunuz ama etrafa göz atabiliyorsunuz. Ne gibi şu an gece görüşü gibi bir şey. Yani her zaman görebiliyorsunuz. Speed Mine diyelim. Zümrüt blokları şöyle dizelim. Ee, elimizde bir verimlilikli bir kazma alalım. Ee, ya da kazma almaya gerek yok verimlilikle. G M sıfır vereyim. Game mode sıfır. Buradan şuradan hızını da arttıralım. Nike Speed Mine bilmiyor zaten hızlı. Ee, bunu speedli bir şeyle, bir de şunu kapatalım Speed Mine'ı. Öyle deneyelim.
Game Mode bir diyelim. Game Mode bir aldık. Örs yapıyor alalım elimize. Örs'ten verimlilik kitabı alayım. Diyelim. Verimlilik üç basalım. Ve hız çok hızlı kıracak. Verimlilik olmayınca olmuyor. Multiplayer serverlarda çalışıyor beyler bu. G M S Game Mode sıfır. Evet, gördüğünüz gibi hızlıca kuruyor. Bu özelliği ben çok seviyorum. Yani multiplayer serverlar çok işe yarıyor. Render var. Chest. Chest test beyler. Diyelim sandıkları istediğiniz yerden görebilirsiniz. Game mode'dan bir tane sandık alın. Diyelim yerin altına koysak bile görünür. Yerin altından bile görünüyor çünkü. Diyelim bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra Y'ye tıklıyorum. Chest S P açıyorum. Gördüğünüz gibi sarı kutu gibi gösteriyor. Açtığımız altta chest var. Name tag var bir. Name tag'ın özelliği de şu. Ama player'larda gösteriyor sadece bu. Player'ların ismini çok büyük gösterir. Yani adamları bulmanıza yarar. Tracker. Oyuncuları beyler size ok, ok yönleriyle gösterir. Ondan sonra böyle şeyler işte, onlara gerek yok diğerlerine. Values gibi. World. Hop. P V P mod. Bugünlük tanıtacağım bu kadar beyler. İyi oyunlar dilerim. İyi hileler. Bay bay.